Selamünaleyküm. Kadir Suresini yapacağız. Evet. Hemen başlıyoruz. Şimdi otuzuncu cüz müze on sekiz oy sandığı beş yüz doksan sekiz Alp evi demiş. Alp evinde e, oy sandıkları kurulmuş. Oylama yapılacak. E, o gece de Kadir Gecesi. Yeni bir seçim var zaten önümüzde. E, bu Alp evi e, müze olarak düzenlenmiş. Bu Ertuğrul'un e, filminden sonra zaten bayağı bir e, Alpler, Alp evleri, çadırları falan bayağı bir ünlenmişti. Bizim Malatya'da da, eski Malatya'da öyle e, turistlerin, gezenlerin gidip görebilecekleri Alp evi çadır şeklinde yapılmış, düzenlenmiş, içindeki eşyalar mum, e, mum, şey, mumdan heykeller yapıyorlar ya, onların o heykelleri falan, kıyafetleri üzerlerinde çok hoş bir müze şeklinde yapılmış. Bu oy sandıklarını da o müzenin içine koyduğunu düşünüyoruz. Gündüz oy kullanıyoruz, gecesi Kadir Gecesi. Bismillahirrahmanirrahim. İnna şüphesiz enzelna indirdik hu onu fi leyletil kadr, Kadir Gecesinde. O dedi Kur'an-ı Kerim. Ee, gök semasına Kadir Gecesinde e, Kur'an-ı Kerim'in tamamı indirilmiştir. Daha sonradan da Cebrail aracılığıyla, e, ilhamla, rüyayla, e, ilham değil de rüyayla e, ve Resulullah'a bizzat Allah'ın bildirmesiyle Amener Resulü iki ayeti bizzat Allah'ın kendisinin tebliğ ettiği e, ayetlerdir. Bu şekilde ayet ayette ne yaptı? Resulullah'a tebliğ edilip Kur'an bütün bir hale tekrardan getirildi. Şimdi hangi gece indirilmiş? İnna anzelnahu, biz onu indirdik e, fi leyletil kadr, Kadir Gecesinde. Ve ma edrake, nedir idrak ettiren ma leyletul kadr, Kadir Gecesini nedir idrak ettiren sana? E, nedir idrak ettiren sana Kadir Gecesini? Leyletul Kadr, Leylet, e, Kadir Gecesi, gecesi Kadir. Hayrum min elfi şehr. Hayırlıdır bin şehirden, bin aydan.
Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. O gece neler olur? Tenezzelül melâiketü, nüzul eder, iner melekler. Ve ruhu, ruh Cebrail, Hazreti Cebrail'in öbür ismi. Fiha bi izni rabbihim. Oraya onlar iniyorlar. Neyle? Rablerinin izniyle. Ee, Tenezzelül melâiketü ve ruhu fiha bi izni rabbihim. Ne için iniyorlar? Min külli emr. Emir iş. Külli, bütün işler için inerler. O gece uyanık olan kulların bütün işlerini, bütün emirlerini halletmek için inerler. Tenezzelül melâiketü ve ruhu fiha biizni rabbihim min külli emr dedik. Selam, selamet o gecede. Hiye hatta, hatta, ta ne zamana kadar? Medle'il fecr. Dulu'i, mesela dulu'i şemsi deriz ya. E, şemsin doğuşu. Fecrin doğuşuna kadar. Medle'il fecr. Hatta ne zamana kadar? Medle'il fecr. Hiye hatta medle'il fecr. Sadakallahul azim. Ayetleri tek tek birleştiriyorsunuz. Kolayca ezberleniyor.